Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video, hepiniz hoş geldiniz. Ne kadar zayıf bir günümdeyim, farkında mısınız? <laughs> Yemin ederim karakteri nasıl inceltmiş. Karakterimle troll geçiyorum. Şuna bakar mısınız? Oh be, fit kızım ya. Fit kızım ya. Ama ben kendim balık etliyim arkadaşlar. Beni biliyorsunuz yani. Niye böyle yapmışım anlamadım. İncelttim aslında. Bu kadar incelttiğimin farkında değildi. Brookhaven da bir garip durdu. Neyse, önemli değil. Zaten öbür karakterime geçerim. Sıkıntı değil arkadaşlar. Bugün kıyafet kodlarıyla karşınızdayım. Şak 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 şak. Arkadaşlar çok güzel kıyafet kodları ayarladım sizin için. Bence bayılacaksınız. Dikkat edin. Sakın bayılmayın, tamam mı? Dikkat edelim, bayılmayalım arkadaşlar. O yüzden hemen kız arkadaşlarımızdan şöyle hemen başlayalım istiyorum arkadaşlar. Geliyor. Evet, kız arkadaşlarımızı biliyorsunuz ki geçen hafta bu karakteri yapmıştık geçenki videoda. Çok kişi de gördüm Brookhaven'da bu karakteri bu arada. Gerçekten çok kişi de gördüm. Demek ki aşırı beğenmişsiniz. Yani yapıyoruz bu işi kanka, yani yapıyoruz bu işi. <laughs> Her neyse. Şimdi çıkartalım bunun üstündekileri arkadaşlar. Hemen kodlarımızı verelim. Şunları bir çıkarayım hemen. Tamam. Hatta bak bu yüzü de kullanabilirsiniz ama şimdi saçlara geçelim arkadaşlar. Hemen saç kodlarını alın. Bir sürü saç kodu vereceğim. Bakın bu saç yeni gelmiş arkadaşlar. Böyle ince, hafif, güzel bir saç. Bu kahverengisi. Bu hemen geliyor. Sarısı arkadaşlar. Kodları şu yandan hemen alın. Çünkü her rengi vereceğim. Çünkü bu saçları boyayınca farklı duruyor. O yüzden dedim ki bu kez de her rengini vereyim ya. Bu da siyah arkadaşlar. Hepsi de bir harika duruyor gerçekten. Bir de bu geliyor arkadaşlar. Benim bir sevdiğim saçı da buraya ekledim arkadaşlar. Diğerlerini aldığınızı düşünüyorum. Bunun kodunu da alın. Karakterime bununla devam edeyim. Diğer saçları da süper. Ama bu saçta şuradaki şu tatlılık perfect. O yüzden çok beğendim. Hemen üst kodu geliyor arkadaşlar. Bakın üstte ama bu gri yok. Gri neden yok? O altındaki pantolondan dolayı. Hemen altı kodu geldi arkadaşlar. Bakın isterseniz böyle giyinin. Ben bu beyaz bir kombin yaptım ya da beyaz değil de silver, gümüş bir kombin yapmak istedim. Çok güzel duruyor çünkü. İsterseniz böyle böyle kalsın. İsterseniz şunla mesela bakın yine böyle silver tarzında üstüne sadece bir sivit giyersiniz. Tamam mı? Kodları buradan alıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın böyle de çok güzel duruyor. Hatta bu pantolonu da giyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada kodu var. Hemen üstün kodunu bir daha yazayım arkadaşlar. Bakın bu da şu üstün kodu. Çok güzel duruyor. Ben beyaz bir kombin yapmak istedim. Ama benim bu kombinde favorim tabii ki de şu. Bu üst ve bu alt arkadaşlar. Bakın böyle duracak kombin. Evet, çok da güzel duruyor bence. Sonra hemen bir gözlük seçtim.
Bakın ama bu gözlük bu yüzde olmadı arkadaşlar. Ama isterseniz kullanın. Çok da değişen bir şey olmaz. Gözlüğün kodunu hemen buradan alabilirsiniz. Ben bunu çıkartıp, pardon, bunu çıkartıp şöyle kullanmayı tercih ederim bu gözlüğü. Ama bu gözlüğü tercih ederim. Baksanıza yanları falan çok tatlı arkadaşlar. Ben çok beğendim. O yüzden her zaman da face'li olmamız gerekmiyor. Bazen de böyle tarzımız güzel olsun. Biraz farklı olsun istedim. Ama yine de isterseniz face de ekledim. Bakın ama bu face'leri çok abarttılar, farkındayım. Ama ne yapayım? Böyle face'ler var. Ama bu face istemezseniz hemen şunu da çıkaralım. Ay pardon, şunu çıkaralım. Biraz karakterde çok şey var. İsterseniz bu face'i kullanın. Bak bu face de çok güzel duruyor. Bu face'in kodunu da hemen oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Yok ben gözlük kullanmayı istemiyorum diyorsanız da hemen şunu takalım. Bakın kodu burada. İki ögeyle sınırlı diyecek tabii ki de bize. Gözlüğü çıkar kardeşim. İstersen şu silver olan lollipop'u kullanabilirsin. Şöyle karakterler gerçekten artık miksel değişik bir şeye gidiyor benim yaptığım karakterler, farkında mısınız? Lollipop'u kullanabilirsin. Çok da güzel hareket ediyormuş gibi bakın. Yandan görüyor musunuz? Parlıyormuş gibi gözüküyor. O yüzden bunu seçtim. Ama ikisini de kullanırdım. Gözlükten sıkıldığımda onu kullanırdım. Gözlük de çok güzel duruyor çünkü. Sonra bir şapkamız var arkadaşlar. Şapka kodumuz hemen geliyor. İsterseniz saçınızda böyle bir şapka kullanabilirsiniz. Biraz farklı bir karakter olsun istedim. Kolye geliyor arkadaşlar. Şimdi de kolyenin kodunu da hemen alalım. Bakın şurada boynunda bir şey var. İnce bir detay. Kolye dediysem arkadaşlar boyunluk mu denir ona? Öyle bir şey. Şöyle. Sonra bir de kolyemiz var. Kolyemiz şöyle duruyor ama benim kafamdan dolayı yanlış duruyor arkadaşlar. Sizde bu yıldız kolyesi çok güzel duracak. Ve çanta. Bakın çantasına bakın. <laughs> Çok güzel oldu ya. Ve göbek piercing, yani şuradaki piercing arkadaşlar. Hemen kodunu alın. Bakın piercing böyle devam ediyor ama bu piercing farklı. Biraz da buralardan akıyor arkadaşlar. Çok güzel bir piercing. Yani diğer kıyafetlerinizde kullanabilirsiniz. Bakın şurada şekli var. Kısa kıyafetlerle daha çok belli olur ama ben böyle elbisenin üzerinden de aksın istedim arkadaşlar. İlk kombinimiz böyle bir şey. Bakın nasıl ama harika durmuyor mu gerçekten? Oha. Hem emoyum hem aşkı kuşkoyum gibi. Evet, erkek arkadaşlarımıza geçtik arkadaşlar. Bu arada like atmadıysak like atabilir miyiz? Hemen videoya erkek arkadaşlarımız için hemen saçlara girelim. İlk kodumuz bu. Bu saçlar yeni gelmiş arkadaşlar. Saçları biraz daha gerçekçi yapmaya çalışıyorlar benim anladığım kadarıyla. İkinci saçımız yine bunun bir rengi siyah. Ve üçüncü saçımız. Ya diğer zaten kabarıklardan bir sürü var arkadaşlar. Bakın bu renk hem de biraz daha gerçek, yani gerçekten böyle kestiren erkekler görüyorum ben yani. Gerçeğe yakın yapmışlar. Ben tabii ki tercih meselesi sarıyı kullanacağım. Hemen bu karakterimize. Sonra üst geliyor arkadaşlar. Tamam mı? İlk üstümüz. İsterseniz bunu kullanın, tamam mı? Yok istemem ben diyorsanız isterseniz bunu kullanın.
Bakın bu da çok güzel bir tişört. Tişört. İsterseniz de bunu kullanın. Bakın pembe falan vermiyorsun abla bize, niye diyorsunuz? Alın işte, kullanmak istiyorsanız kullanın. Ben bu karakterimde şu an bunu kullanmak istiyorum. Şunu kullanmak istiyorum arkadaşlar. Hemen altı geçelim. Altın kodunu da veriyorum. Bakın altta da böyle bir yine bu karaktere uygun bir pantolon. Meske geçiyorum arkadaşlar. Yüzünde bir mesk istiyorum çünkü. Bu şekilde. Hatta birazdan yüzünü de değiştirelim. Fark etmez. Şöyle meskin kodunu da alın. Kulaklık. Bakın kulaklık geliyor. Kulaklık çok güzel bu arada. <laughs> Bakın görüyor musunuz? Bunların hepsi yeni gelmiş bu arada arkadaşlar yani. Hepsi yeni yani. Ve kolye arkadaşlar. Kolye bu karakterde biraz gıcık duruyor ama. Evet kolye. Ama şuradan bakabilirsiniz. Siyah kolye arkadaşlar. Bu kolyeleri ben çok seviyorum zaten. Sonra üstüne isterseniz şöyle bir şey giyin. Bakın şuradan akıyor, görüyorsunuz değil mi? Çok güzel duruyor ya. Ya da bunu giymek istemiyorum diyorsanız ben biraz daha kıyafetleri, bakın bu üstümüze giydiğimiz şey şu arkadaşlar. Kıyafetleri 3D yapsın diye giyiyorum bunları. İsterseniz şunu giyinin arkadaşlar. Bakın böyle yelek gibi. Ama bence bu karaktere bu daha çok yakışmadı mı sizce diğerine? Bakın şöyle ve bir kodunu aldıysanız çanta arkadaşlar. Hemen çantada geliyor. Face vermiyorum çünkü aşırı face verdik. Mesle kullanmak istiyorum. Çantaya bakın. Sade. Böyle gerçekçi bir çanta yani. Kodu da burada arkadaşlar. Hemen şöyle yürüyelim mesela. Bakın. Oha yelek çok iyi oldu ya. Yelek mükemmel oldu hatta. Çok yakıştı bu kombine. Vallahi çok güzel oldu. Erkek arkadaşlarım için de kombin bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen kız arkadaşlarımıza geçiyorum. Bakalım. İlk saçımız arkadaşlar. Bu saçlara bayıldım. Bu arada arkadaşlar Roblox kullanıcı adımı soruyorsunuz. Busra Deniz YT1 Mrs diye yazar. Ama kullanıcı adım bu arkadaşlar. O at kısmı farklı oluyor ya, oraya Mrs yazmıştım ben zamanında. Ama şu alta gideceğim. Şurada kombinlerimi yapacağım. Daha güzel duruyor. Bakın arkadaşlar saça bakın. Çok iyi değil mi gerçekten? Bakın bunun da renklerini hemen size vereyim. Bunun kodunu hemen alın şuradan. Hemen siyah aralarında pembe geçiyor. Çok güzel. Ve sarısı arkadaşlar. Bakın bu saçlar yeni gelmiş. Böyle emo tarzı saçlar gelmiş. Çok güzel duruyor. Hemen ben bu kez siyah kullanacağım. Siyah pembe olsun. Öyle canım istedi. Sonra face'in koduna geçelim arkadaşlar. Bakın face'imiz de böyle. Güzel ya. Ben beğendim face yani. Ben beğendim. Beğenmediyseniz normal bir şeyler kullanırsınız. Hemen üstün birincisine geçelim arkadaşlar. Bakın bu birinci. Tamam mı? Sonra altı giyelim o birinciyi görün diye. Bakın böyle giyebilirsiniz arkadaşlar. Bunun da kodunu alın hemen. Bunu istemezseniz şunu alabilirsiniz. Normal pembe bir etek giyebilirsiniz. Ama üstler daha bitmedi arkadaşlar. Bu arada hemen şöyle bir üstle ben yakıştırdım. Omzu düşen bir pembe.
Çok güzel oldu. İsterseniz bununla şu altı da giyebilirsiniz tabi. Bakın Hello Kitty falan yazıyor. Burada sırtında dövmesi falan, daha bir karakter hoş duruyor. Ve kolye arkadaşlar. Kolyeye geçelim hemen. Kolye. Bakın ay çok güzel. Şöyle akıyor yani resmen. Hemen diğer kolyeye geçelim. Bakın burada küçük bir kolye tekrar. Ve bir bandana şapka. Bir şapka. Bakın şöyle. <laughs> Ve bir çanta. Çanta arkadaşlar. Bakın şöyle yandan küçük yıldızlı bir çanta. Ve bir piercing. Bugün piercing günüm herhalde. Ha şimdi taktı. Çantayı istemiyormuş. Ya siz o zaman kafanıza göre arkadaşlar. Şapkam nerede benim? Kafanıza göre arkadaşlar. İsterseniz bunu kullanırsınız. Çünkü çantayla beraber kullanılmıyor. Artık sizin o hayal dünyanıza kalmış bir şey. Ama ben böyle kullanırdım olsam. Çünkü piercing daha hoş duruyor. Bakın yakından göstereyim size hatta. Şöyle bir küçük bir piercing. <laughs> Piercing ne ya? <laughs> Allah'ım yarabbim. Böyle bir şey duruyor. Kombinle şunu da kullanabilirsiniz. Birazcık piercinginiz falan gidiyor burada tabii. Üstü şöyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Bu yelek tarzı şeyi çok bayıldığım için size vereyim dedim. Ama bu şapkayı da çıkarın, tamam mı? Bu şapkayı çıkarın. Kota uygun bir şapka takalım. Yani bu kota uygun olsun aynen. Mesela bunun gibi bir kombin yapabilirsiniz. Hatta şöyle yakından bakın. Harika durdu. Yemin ediyorum ya. Çok iyi. İkisi de çok güzel oldu. Artık hangisini kullanmak isterseniz hepsi kodlarım var. Artık karıştırarak mı kullanırsınız, ne yaparak kullanırsınız bilmiyorum. Erkek arkadaşlarımıza geçiyorum hemen. Dediğim gibi o sizin hayal dünyanıza kalmış arkadaşlar. Taşlardan başlayalım. Biraz hızlanacağım arkadaşlar. Çok kod girmişim. Bakın bunlar yeni geldi sayın erkek arkadaşlarımız. Bakın ne kadar güzel duruyor değil mi? Hatta biraz da ışığımıza engel olmayın. Evet. İyi ki bu. Her rengini vereceğim demiştim. Bakın bu da kahverengisi, şapkası değişiyor. Çok güzel. Bu da üçüncü. Kırmızısı. Kızılı mı kırmızısı mı öyle bir şey işte. Sonra diğeri böyle beyaz arkadaşlar. Şapkada krem rengi. Şapkanın renkleri değişiyor ya. Sonra yine diğeri. Bu da siyah kullanmak isteyen arkadaşlarımız için böyle bir kodlar. Ama ben bu kombinde sarısını kullanacağım. Her zamanki olduğu gibi. Diğer arkadaşlarımız da istediğini kullansın. Hemen üste geçelim. Bu birinci üstümüz. Wonderful. Benim en beğendiğim üst şu anda. Bu da ikinci üstümüz. Nasıl ama? Nasıl ama? Bakın arkadaşlar ikinci üstümüze. Çok iyi değil mi? Hemen alta geçelim arkadaşlar. İsterseniz bunu giyersiniz. Kodunu hemen sağdan alabilirsiniz. İsterseniz bunu giyersiniz arkadaşlar. Hiç fark etmez. Hangisini giymek istiyorsanız giyebilirsiniz. Biz bu kombinde siyah mı giysek, şu renk giyelim ya.
Kötü mü durdu? Hadi ya siyah giyelim. Ama ikisi de güzel yani arkadaşlar. Bak bu kombinle şu çok güzel oluyor. Bu pantolonla daha doğrusu. Bu pantolonla şu daha güzel oluyor. Bakın arkadaşlar, isterseniz bunu giyebilirsiniz. Daha hoş duruyor. Tamam, sonra maske geçelim. Mask. Maskimiz de böyle arkadaşlar. Bu zincirlerden esinlenerek şöyle bir mask. Çünkü zaten saç kapatıyor. Yani face de yaptım aslında. Bakın face de koyayım size. Ama saç kapattığı için belli olmuyor ki. Face kodunu da veriyorum. Bakın şu aradan bir yeşil göz çıkıyor ama yine de güzel duruyor. İşte ise orada bir face varmış gibi gösteriyor kendini. Kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Kolyeye geçelim arkadaşlar. Hemen şöyle bir kolye. Bu kolye de yeni çıkmış. Çok satılan bir kolye arkadaşlar. Şu anda Roblox'ta. Ve kulaklık. Kulaklık geliyor. Gerçekten bunu teker teker hepsini kombin yapmak zor iş yani. Bakın kulaklığın burası böyle beyaz. Diğer tarafı da böyle arkadaşlar. Çok güzel bir kulaklık. Ve eğer isterseniz dediğim gibi bazı parçaları üste koydum. Şöyle bir üst giyebilirsiniz yine. Bakın çok güzel durmuyor mu sizce de? İsterseniz tabii ki de giyebilirsiniz. Diğer gömlek kodunu da aldınız. Hemen şöyle bakalım karakterimize. Bence gayet hoş bir karakter oldu. Hatta face falan da bir harika yani. Şöyle bir face arkadaşlar. Bunu içine taktığında yeşil gözleriniz aradan gözüküyor. Bence gayet yakışıklı oldu yani. Yakışıklı, bildiğin karizmatik oldu şu kolye falan. Çok güzel oldu. Tamam arkadaşlar, şimdi hemen kız arkadaşlarımızı tekrar geçeceğim. Saçlarından hemen başlayalım. Birinci kodumuz. Bakın şu saçın güzelliğine bakın kızlar, bunlar yeni gelmiş. Hemen ikinci saçımızın kodu. Hızlı veriyorum artık. Ah, başına virgül koydum hızlı veriyorum derken. Bu saç benim favori saçlarımdan, şöyle bakabilirsiniz. Üçüncü geliyor ve üçüncü saçımız arkadaşlar. Dördüncü saçımız kaç tane? Herhalde 10-15 tane saç verdim arkadaşlar size. Dördüncü saçımız arkadaşlar. Hemen beşinci saçımıza geçelim. Bu da böyle bir saç arkadaşlar. Bunların hepsi yeni. Bakın bağlama tarzları falan farklı zaten. Ve sonuncu da böyle bir saç arkadaşlar. Onun kahverengisi sarı ombre gibi yani. Evet. Ben bu kombinde bunu kullanacağım arkadaşlar. Bakın böyle çok sade güzel bir, bu da çok güzel bir kıyafet. Bunun altına şöyle bir kombin yaptım. Bakın isterseniz böyle yapabilirsiniz. Bakın göbeği falan da çıkıyor buradan. Gayet hoş bir kombin. Mor bir kombin. Ama farklı bir seçeneğimiz daha var. Şöyle alt yapıp bakın pantolonlu da seçenek koydum. Üstüne de bunu giyip, evet bunu giyip arkadaşlar face'imize takalım. Tamam mı? Face'in kodunu da hemen alın. Ama kendimi beyaz yapacağım. Evet, bu kombinde kendimi beyaz yapmam lazım. Çünkü face'im beyaz. Sonra face'imizin kodunu aldıysak bandanamızı da takıyoruz. Takamıyoruz. Kolyemizi takıyoruz arkadaşlar. Benim dediğim gibi vücut porsiyonum iyi değil arkadaşlar. Çok güzel bir kolye bu. Sonra şöyle küçük bir çantamızı takıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi kolyenin kodunu alın arkadaşlar. Şu anda benim vücuduma her şey uymuyor. Bu da çok güzel bir şekilde oldu. Ama bunu acilen mesela şunu da yapabilirsiniz. Hemen bunu giydik. Üstü de bunu giydik diyelim. Tamam.
Piercing takmak istiyoruz. Hemen takalım. Bakın piercing'in kodu burada. Hatta şöyle yakınlaştırıp bakalım. Kirazlı bir piercing. Yani böyle de çok hoş durdu karakter bu arada. Erkek arkadaşlarımıza hemen geçelim. Saçlardan veriyoruz. Hemen saç veriyoruz. Saç kodu, ne kadar saç kodu verdim bugün. Birinci saçımız. Şuradan kodunu alabiliriz arkadaşlar. Hemen. Ay bu da arkadaşlar normalde şöyle bir renk de işte ikisi ayrı ayrı renk. Birincisi bu, ikincisi bu. Normalde şuradan daha görürsünüz aslında. Şu diğerini de göstereyim hatta. Bu siyahın kodunu aldıysanız şöyle girelim tekrar. Bakın bu aslında böyle bir morla siyah arası. Güzel bir renk. Şuradan kodunu alın hemen. Üste geçelim arkadaşlar. Üstün birincisi bu arkadaşlar. Çok güzel bir gömlek. Hem de yaz da geldi artık. Bu ikinci, böyle mor gibi kullanmak istersiniz diye farklı renkler koymaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Ve üçüncü, şu gömleğe ben çok bayıldım bu arada erkek arkadaşlarımız için. Alta geçelim arkadaşlar hemen. Altın birincisi arkadaşlar. Bu da ikinci alt. Bu kombinle kullanabileceğiniz alt bu zaten. Ama ben başka kombin yapacağım için şu altı tercih edeceğim. Siz alın diye kodları. Şu anda giriyorum arkadaşlar. Ben bununla yapacağım. Şu anda face takayım hemen arkadaşlar. Face'imizi takalım. Bu da bir beyaz kombin. Zaten bir beyaz kombin yaptığımı ben kesinlikle erkeklere de yaparım yani. Çünkü çok seviyorum. Bu yüz çok güzel. Kızlar siz de kullanabilirsiniz. Bakın şöyle bir yüz ama çok güzeldir. Sonra tabii ki bunu böyle bırakmam ben, biliyorsunuz. Mask takalım. Şuradan şöyle yüzümüzün yarısı gözüksün, yarısı gözükmesin. Enteresan bir tip bu yani. Kolye. Hemen kolye geliyor arkadaşlar. Bakın şurada bir King yazısı zaten kolyemiz. Ve bunun çok sevdiğim bir çantası var. Ben çok sevdim. Bakın böyle yanlamasına duruyor. Buradan da tek kolunu takmamış gibi duruyor. Anladınız mı arkadaşlar? <laughs> O yüzden çok hoşuma gitti. Hemen eklemek istedim. Tabi ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? O size verdiğim üstler var ya. Bu dahil. Ya da mesela bu dahil. İşte bilmiyorum, diğerleri de iki tane daha verdim ya. Onları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir karakter olur. Bakın bu da farklı bir karakter. Çok da güzel oldu. Her neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yeni video ne olsun diye sormayacağım. Çünkü yarın bir troll videosu geliyor. Flash TV oyunculuğumla. Harika bir video var elimde arkadaşlar. Bugün inşallah montajını hemen yapacağım. Çok güzel bir montaj yapacağım. Ve yarın siz izleyeceksiniz. Yarın o yüzden 16.15'te görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.